Merhaba, kirli bilgi yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Yine bu zayıflama iğneleri çok gündemde. Bununla ilgili çok ayrıntılı bir video çekeceğim. Uzun. Çünkü çok fazla veri birikti ve bir sürü şüphe izole oldu. Fakat daha önce benim yaptığım bir videoda bahsettiğim yan etkilerinden biri görme bulanıklığıydı. 51 yaşındaki şarkıcı Robbie Williams tip 2 diyabet için reçete edilen Mounjaro adlı iğneyi kullandığı son aylarda görüşünün giderek bulanıklaştı ve bunun artık sahnedeki performansını etkilediğini söylüyor. Canlı konserinde insanın yüzünü görmekte zorlandığını söylüyor. Diyabetik retinopatiyi arttırabiliyor, kanama yapabiliyor. Bu anlamda ciddi uyarılar var. Söylemiştim, tiroid kanseri ve pankreatit uyarıyla beraber, ama bunların neden olduğunu ve nelerin bunu tetiklediğini az çok anlıyoruz. Ozempic körlüğü gibi bir kavram da çıkmaya başlıyor. Kendisi de söylüyor. Tüm bu yan etkilere rağmen uzun süredir yaşadığı zihinsel sağlık sorunlarını hafifletmeye yardımcı olduğunu, sürekli hissettiği zihinsel acının ortadan kalkmasının hayatını değiştirdiğini söylüyor. Bu ilaçlar masum değiller. Kâr zarara göre kullanmalıyız ve buna göre de bir karar vermeliyiz. Mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalı. Muhabbetle kalın.